Dur dur. Sen biliyor musun kimin geldiğini?
He, kadını tanıyorum. Ünye'de evli.
He.
Ee, İskender diyorlar şurada aşağı.
Ha Nuran'ın.
He, Nuran'ın kız kardeşi.
Nu, şey Ü, Ümma'nın.
He he, Nuran'ın kız kardeşiyle geldi. He, Ümmühan.
He, Ümma'nın.
Annesi babasının annesi bile geldi.
Ya, oğlum buradan yavaş git. Hmm.
Siz pastadan mı geliyorsunuz?
He he.
Keşke bilseydim de pastaya giderdim. Sizin geleceğinizi bilseydim.
He. Şey
Demin de Selma'yı yiyorduk dün pastaya kadar.
he, Selma burada mı?
He, dün geldi.
He. Ee, bilmeden geldi.
He, maşallah.
Ö- Almancayı öğrendi. Şimdi üniversite son sınıfta. E, İngiliz Dili Edebiyatı'nda.
Maşallah.
Siz kimin gelinisiniz?
Hamide ya bu.
Ben Hamide'yim, davulcunun hanımıyım.
Ne? Ben hiç görmedim sizi.
Sen görmedin mi?
Ah.
Nezaketin geldi kızım.
Kızı, Nezaket.
He.
Ahmet abi geldi mi?
İrfan, Gamze ne
Hastanede
He.
oldu?
Zeliha'nın gelini oluyor.
Ahmet abi geldi mi?
Yok, gelmedi.
Oğlum niye bu kadar şeyle gidiyorsun
Şey
Abi gelin haftaya
ya?
Zeliha'nın gelini hiç
geliyor.
amcam dedi bir yere düz şey yap ki dedi pazar.
ben görmedim, o da beni tanımaz.
Tamam orada kenara şey yap.
O beni tanımaz, ben onu.
He.
Nerede görüşmeyince tanımaz ki.
He, ama
Evet.
Yani duymuşluğum var yani Zeliha diye de.
çocukken Kur'an'ın mektebinde Zeliha falan vardı ya.
Ev yapmışlar.
Belki.
Şey gidiyoruz.
Hep onları tanıyoruz.
Düz gidiyorum lan.
Ali Emine ablamı mı?
Düğüne, düğüne gidiyoruz ha?
He abla.
He, düğüne gidiyoruz.
He.
Siz de düğüne gidiyoruz değil mi?
He he.
Allah la ilahe.
Demek ki Hamidesiniz.
He.
Çekiyorum değişiyor değil mi?
Görüşmeyince nereden bileceğiz?
Sadece çocukluğumuzu biliyorum böyle çocukluğumuzu.
Tabii. Öyle.
Elbette.
Ben de diyorum hiç görmedim, niye yine görmedim insan anladın mı?
Hı.
İnsan görünce herkes beni tanıyor.
Sen kaç yaşındasın?
Oğlum yavaş git az da çekeyim
Ben
He.
de.
elli yedi yaşındayım.
elli yedi, aramızda üç yaş varmış.
He.
Ablamla e, iki yaş oldu.
He he. Ay ya.
Ömür gelip geçiyor bir ama.
Ya, ya şu bir bak yavrum.
He. Ben ha buralarda insem iyi olurdu.
Tamam.
Ha buralarda insem olur.
Doktor. <laughs> Evet, doktor diyor.
Doktor. Hadi ben de
Şurada eksik yok.
Abi sakat yapmışlar yanına. Abinin üstüne yine. Yapar.
Kimindi burası?
Sorgun üstüne. Ha, bunu ben yine. Yapabilirim de yine de
Abi nerede eksik?
He.
Aa, yukarı çıkıyoruz.
Hadi Yani çıkıyor.
Sen çıkıyoruz da.
Ya çıkartma.
Cübi de orada gel.
Eniştem
Tamam burada bırak. Bırak da götürme milletin içine ya.